Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Caner Saltık, WeAlgo kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda three Commas eğitimlerine devam ediyoruz. Bir önceki three Commas eğitim videomuzda sizlere D C A botunun nasıl kurulacağını anlatmıştım. D C A parametrelerini anlattık ve ardından bir D C A botu kurmuştuk. Bu videomuzda da aktif, devam etmekte olan D C A botumuzun ya da D C A botlarımızın istatistiklerine nasıl bakarız? Botumuzu revize etmek istiyorsak, parametrelerini değiştirmek istiyorsak bunu nasıl yapabiliriz? Bu konuların üzerine yoğunlaşacağız. Tabii ki bir önceki videomuzu izlemediyseniz öncelikle o videomuzu izlemeniz gerekiyor. Hatta three Commas ile alakalı şu an toplamda on dört tane eğitim videosuna ulaştık. Öncelikle onları izlemeniz gerekiyor. Bu eğitim videolarımızda ne yapmıştık? Öncelikle web sitesini, three Commas'ın genel hatlarını sizlere tanıtmıştık. Daha sonrasında three Commas grid botlarını işlemiştik ve grid botlar bittikten sonra D C A botlarına başlamıştık. Şimdi D C A botlarıyla devam ediyoruz. Ekranımı paylaşarak anlatımıma başlamadan önce sizlerden bir beğeni, bir de yorum desteği rica ediyorum. WeAlgo kanalına abone değilseniz lütfen abone olun, bildirimleri açın. Bizimle birlikte algo trade öğrenin. Telegram grubumuza kayıtlı değilseniz arkadaşlar lütfen Telegram grubumuza da katılın. Arkadaşlar D C A bot anlatımlarımıza devam etmeden önce sizlere öncelikle grid botlarda devam eden işlemlerimi göstermek, bu konuyla alakalı rapor vermek istiyorum. Grid botlarla alakalı son yayınladığımız videoda sizlere bir stratejiden bahsetmiştim. Daima kazan, long short grid trading stratejisi diye. Şimdi bakın B T C U S D T yirmi x karda şu an günlük yüzde bir nokta bir. Ne zamandır çalışıyor? bir ay yedi gündür. Long karda şu an günlük yüzde sıfır nokta yedi. Ne zamandır çalışıyor? bir ay on altı gündür. Daha sonrasında geçenlerde Q N T U S D T'ye short açmıştım. on x şu an karda. Ne zamandır çalışıyor? on gün on dört saattir. Q N T pozumuzda günlük yüzde bir nokta yirmi dokuz kar tarafında. Spot tarafta P A X G yani altın B T C botum şu an zararda ama zararda olabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Elimde altın. Elimde altın olsun, zararda olsun. En fazla bekleme maliyetini göze almış oluyoruz. Kaldık şu an P A X G yani dijital altın şu an B T C'ye karşı değer kazanıyor. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Ve normalde huyum değildir ama bir de serzeniş yapmak istiyorum. Bakın şu ana kadar Three Commas'la ilgili on dört tane eğitim videosu yapmışız. En son yaptığımız video neydi? Her zaman kazan, always win, long, short, grid trade stratejisi. Az önce de sizlere mevcut en son durumu da gösterdim. Bu videoya izleyicilerimizden biri bir yorum yazmış. Her yorum tabii ki benim için çok önemli. Olumlu olsun, olumsuz olsun asla yorum silmem, asla izleyici engellemem. Böyle bir huyum yok. Ancak birazcık da insaflı olmaya davet ediyorum sizleri. Bu yapılan videolara beğeniler ortada, yorum desteği ortada. Ona rağmen ben çabalıyorum. Arkadaşımız yazmış ki çok güzel bir reklam videosu olmuş, referans kasmak ve katıl aboneliği açısından. Şimdi bir, Dünyada affiliate denen sistemi ben icat etmedim. Şimdi three Commas bana diyor ki sen benim ürünümü tanıtırsan, ürünümü insanlara anlatırsan ve insanlar da senin referans linkinle kayıt olursa ben kazandığım paranın bir kısmını seninle paylaşacağım. Bu sisteme affiliate sistemi deniyor. Bu sistemi ben icat etmedim. Tamam mı sevgili dostum? Onun dışında katıl aboneliği. YouTube'da katıl aboneliği denen bir şey var. Katıl aboneliğini ben icat etmedim. YouTube'un böyle bir imkanı var. Ben de bu imkandan faydalanmak istiyorum. İstersen faydalanmayayım. Sen bana sponsor ol. Ben ne referans söylerim ne katıl aboneliği söylerim. Yani Cüneyt Özdemir diyor ya, Kenan Taş taş mı yesin? Biz de taş yiyemeyeceğimize göre sevgili dostum, senin de yüksek müsaadenle eğer müsaade ediyorsan elbette izleyicilerimin bu videoyu izleyip yararlanıp AlgoTrade izleyen izleyicilerimin tabii ki benim referans linkimle kaydolmalarını isterim. Kaldı ki bu hem sizin faydanıza hem de benim faydama olan bir şey. Lütfen bu tarz konularda sadece bu mecrada değil, günlük hayatımızda, kişisel hayatımızda arkadaşlar hassas davranalım. Birazcık dilimizin kemiği olsun diyorum. Bu konuyu burada noktalandırıyorum. Şimdi arkadaşlar biz işimize dönelim, anlatımımıza başlayalım. Ana sayfaya tıkladık. Bakın burada D C A botlar yazıyor. D C A botlara tıkladık. Yeni açılan sayfada botlarım diyor. Bakın burada şu an bizim bir tane botumuz olduğu için tabii ki hepsi bizim X R P botumuzu gösteriyor. Kapatılan işlemler on iki. Şu an aktif bir tane işlemimiz varmış. En iyi paritelerde tek bir botumuz olduğu için X R P gözüküyor. En karlı botumuzda gene tek bir botumuz olduğu için X R P gözüküyor. Şu an dört nokta altı dolarlık bir kazanç tarafında. Dilersek bakın özet P N L şu an ekranda görmüş olduğunuz çizgi grafik. Günlere göre P N L diyebiliyoruz veyahut da pariteye göre P N L diyebiliyoruz. Aşağıya indiğimiz zaman bakın bu özellik çok güzel. Kara liste özelliği. Yani bir sürü botunuz olduğunu farz edin ve bazı coinlerde çalışmak istemiyorsunuz. Özellikle bir sonraki videomuzda çoklu parite konusunu işleyeceğiz. Yani bir tane bot yapacağız ve o bot bir sürü coin'i tarayacak. Hangi coin'den sinyal gelirse onu alacak şeklinde. Dilerseniz çoklu paritede çalışırken İstemediğiniz coinler varsa onları kara listeye alabiliyorsunuz arkadaşlar. Kara liste özelliği gerçekten çok önemli. Bakın aktif botumuz şu an burada görünüyor. on iki tane işlem açmış kapatmış. dört nokta altı dolarlık kar tarafında, günlük sıfır nokta yirmi dokuz kar tarafında. Bitget borsasında çalışıyor. Bakın burada üç tane nokta var. üç noktaya bastığınız zaman arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz botunuzu, kopyalayabilirsiniz veyahut da düzenleyebilirsiniz. Yani parametre ayarlarını değiştirebilirsiniz. Ancak parametre ayarlarını değiştirmek hususunda burada önemli bir şey var.
Diyelim ki botunuzun parametre ayarlarını değiştirdiniz arkadaşlar. Hemen aktif olmaz. Yani mevcut işlemde aktif olmaz. Mevcut işlemin karla kapatılması, yani o döngünün tamamlanması gerekir. O döngü tamamlandıktan sonra botunuz yeni işleme girecekken yeni parametre ayarlarınızla işleme girer. Evet, şimdi bu sayfayı incelemiş olduk. Bakın buradan aktif işlemlere tıklayalım. Bu sayfayı inceleyelim. Aktif işlemlere tıkladığımızda arkadaşlar şu ana kadar dört nokta altı dolarlık bir kar olduğunu görüyoruz. Şu anki aktif işlemimiz ise eksi üç dolar zarar tarafında. Bakın burada aşağıda bir çizgi grafik var. iki nokta yirmi dokuz arkadaşlar bizim T P fiyatımız, yani kar al fiyatımız. iki nokta yirmi yedi bizim maliyetimiz, ortalamamız. Şu an X R P iki nokta on yedi on altı fiyatında, maliyetten uzaklığımız yüzde dört nokta otuz sekiz. Eğer daha da düşerse arkadaşlar iki nokta sıfır sıfır elli birde bir tane daha D C A emrimiz, yani güvenlik emrimiz bulunuyor. Bu botumuzun beş emri vardı. Yani dört tane güvenlik emri vardı. Bu dört tane güvenlik emrinin arkadaşlar iki tanesi şu ana kadar alınmış. Aşağıya düştüğü takdirde, düşmeye devam ettiği takdirde iki tane daha ekleme yapabileceğiz. Bu iki eklemeyi de yaparsak işlemimizi bu arada manuelde ekleme yaparak devam ettirebiliyoruz. Piyasa fiyatından kapat diyebiliriz. Ters bot diyebiliriz. Yani şu anki kar zarar neyse satar, kapatır ve short işlem açar gibi düşünün. Düzenle kısmımız var. Para ekle kısmımız var. Smart Trade'e dönüştür kısmını arkadaşlar ben de daha kullanmıyorum. Bilmiyorum, tecrübem yok. O yüzden bu videoda burayı geçiyorum. Ve daha sonra bakın kapatılan işlemler var. Botumuzun şu ana kadar yapmış olduğu alımları, satımları bize bu ekranda gösteriyor. Yani bunların her birine bir döngü diyoruz. Yani aldı, sattı bir döngü. Aldı, düştü, bir daha aldı, düştü, bir daha aldı, sattı. Bu bir döngü anlamına geliyor. Burada botumuzun alım satım işlemlerinden gelen karları görüyoruz. Şimdi arkadaşlar şunu da söylemek isterim. Ben burada elimden geldiğince detaylı anlatıyorum ama platformların eğitim makalelerini okumanız şart arkadaşlar. Benim topluluğumuzda gördüğüm en büyük sıkıntı yarım yamalak bilgiyle iş yapmaya kalkan çok fazla üyemiz, izleyicimiz var. Lütfen öncelikle bilgilenin. Her zaman söylüyorum, Uğur Mumcu'nun çok sevdiğim bir lafı vardır. Bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmayın ve mesele ticaretse bilgi sahibi olmadan para kazanmayı aklınızın ucundan bile geçirmeyin. Öncelikle öğrenmeye odaklanın. Lütfen bu bilgilendirme makalelerini okuyalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda anlatmak istediklerimin sonuna geldim. Videoyu tamamlamadan önce bugün on beş Haziran Pazar günü, Babalar Günü. Baba olan tüm izleyicilerimizin Babalar Günü'nü kutluyorum. Babalar Günü'nüzü sadece ben değil Three Commas'ta kutluyor. Arkadaşlar Three Commas Babalar Günü'ne özel yıllık ve iki yıllık satın alımlarda yüzde elli indirim yapıyor. Bu kampanyanın bitmesine bir gün yirmi iki saat var. Bir gün yirmi iki saat boyunca satın alma işlemi gerçekleştirirseniz eğer Yıllık aboneliklerinizde Three Commas aylık altı yüz altmış yedi liraya denk gelecek. Bu fiyat gerçekten çok ucuz bir fiyat arkadaşlar. Babalar Günü kampanyasından faydalanmanızı isterim. Three Commas kaydınız yoksa videonun açıklamalar kısmında davet bağlantım var. Davet bağlantıma tıklayarak kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki Three Commas eğitim videolarımızda çoklu parite modunu sizlere anlatacağım. Çoklu parite modunda bir tane parametre, bir tane bot yapacağız ve onu örneğin o parametremiz on tane coin'i tarayacak. Biz kaç tane coin'i taramasını istersek o kadar coin'i tarayacak. Bu konuyla alakalı sizlere bir eğitim videosu çekeceğim. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar lütfen bir beğeni, bir de yorum desteği sizlerden bekliyorum. WeAlgo kanalına ilk defa denk geliyorsanız lütfen abone olun, bildirimleri açın ve Telegram grubumuza da katılın. Şimdilik sizlere veda diyorum dostlar. Babalar gününüz tekrardan kutlu olsun. Hepinize iyi pazarlar ve bol kazançlar diliyorum.